Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ıslıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından, Hangi kapıyı çalsa kimi zaman, Arkasında yalnızlığın, Önzeri Fatih Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor, Eski zamanlardan bir cuma çalıyor, Durup köşe başında deliksiz dinlesem, Sana kullanılmamış bir gök getirsem, Haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum. Sen yoksun. Belki belki Haziran'da mavi benetli çocuksun. Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir çilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki yeşil köyde uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor, ayıpsız, fakat ellerimizi kirletmeden Ne vakit bir yaşamak düşünsem Sus deyip adınla başlıyorum İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin Hayır, hayır başka türlü olmayacak Ben sana mecburum Bilemem